Tercih sonuçlarımız açıklandı. Yerleşemeyen ve açıkta kalan öğrenci sayımız biraz fazla. Bu durum öğrencilerde ister istemez bir panik havası oluşturuyor. Ancak ek tercih süreçleri var. Bunları takip etmek gerekiyor. Ek tercih sürecinde dikkat edilmesi gereken çok önemli hususlar var. Birincisi, bilmemiz gereken ek tercihlerde ilk tercihlerde yazmış olduğu yer öğrencinin eğer gelmemişse ek tercihte de gelme imkanı maalesef yok. Ek tercih süreci Eylül'ün ikinci haftası gibi başlayacak. Öğrencilerin hemen hemen üniversiteye başlama süreçleri Eylül'ün üçüncü haftalarını falan bulacak. Bu süreçte öğrenciler sıralama esasına değil puan esasına bakarak tercih yapmalılar. Yani puanlarından aşağı olan yerleri dilediklerinde tercih edebilirler. Bunun kılavuzunu, kontenjanını ÖSYM tekrardan açıklayacak. Tıpkı ilk tercih olduğu gibi biz ek tercihte üniversitelerin hangilerinin boş kaldığını öğreneceğiz. Bu henüz belli değil ancak %99'a yakın bir doluluk oranı var. Hangi bölümlerden, kaç bin sıralamayla, kaç kişinin kontenjanda boş kaldığını öğrenmek içinse kılavuzu bekleyeceğiz. Öğrencilerin panik yapmaması gerekiyor. İlk seferde de söylediğim gibi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda tercih yapmaları çok önemli. Ben bir üniversiteye gitmeliyim, ne olursa olsun üniversite yazmalıyım gibi bir mentaliteyle hareket ederlerse işin sonu muhtemelen pişmanlıkla sonuçlanacak. Eylül'ün ikinci haftasında tercih süreçleri başlayacak. Burada öğrencilerin yerleşmesi, kontenjanların belirlenmesi, eğitim öğretimin başlaması ve geriye kalan boş kontenjanların açıklanması bekleniyor. Bunları bize ÖSYM tıpkı ilk tercihlerdeki gibi kontenjan olarak belirtecek. Bizler de hangi bölümlerden nelerin kaldığını gördüğümüzde öğrencilerle beraber, yerleşmek isteyen öğrencilerle beraber bu mantalitede tercih yapacağız. Ancak burada bir husus var, bu önemli. Öğrenci eğer ilk tercihinde gelmeyen bir bölüm olmuşsa, örnek veriyorum bunun adı mühendislik olsun. İnşaat mühendisliği gelmemişse, ikinci tercihte de boş kontenjan varsa puanı ondan yüksek olması gerekiyor. Diyelim ki öğrenci Ankara Üniversitesi'nden bir yer tercih etti ve daha aşağı bir sıralamayla ya da puanla alan bir üniversitede kontenjan açtı. Öğrencimiz bunu seçebilir. Ancak puanının üstünde bir yeri tercih etmesi mantıklı olarak gelmeyecektir. Bu noktada öğrencinin şu şekilde hareket etmesi gerekiyor. Ben bu ek tercihte belirtilen yerlerden birine gitmek istiyor muyum? Cevabı evetse yapılabilir. Ancak gitmek istemiyorsa tekrardan sınava girme gibi bir durumu söz konusu.